Hepinize selam sıralarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek hayatta göründüğüm halimi yapacağım. Evet, ben gerçekte hayatta nasıl görünüyorum onu bir yapacağım. Yüzümü göstermek gibi bir şeye benzeyecek ama öyle bir şey değil bu. İlk önce boyumu seçeceğim. Benim boyum böyle değil. Sesimden de anlıyorsunuz ki böyle bir bebeğin sesi nasıl böyle olacak. Olacaksa neyse. Dur arkadaşlar, benim boyum şu bir kere. Normal bir şey olmuyor oyuna, neyse. Ten rengimi seçeceğim. Şöyle benim ten rengim. Bildiğiniz böyle. Yine burnum böyle arkadaşlar. Benim hep burnum böyle oluyor burada. Biraz fazla bir giriş oldu ama neyse. Burnumun rengi hep yine her zamanki gibi yaptığım gibi ama ben pembe yapıyorum. Dur, pembe de bayağı tuhaf durdu. Pembe gibi. Ve benim ağzım nasıl, çok gülümseyen biriyim ben aslında. O kadar fazla gülümsüyorum ki anlatamıyorum. Bir kirpiklerim var ama az var işte. Arkadaşlar benim kaşlarım böyle değil. Bunların hiçbiri değil benim kaşlarım. Benim kaşım böyle. Evet böyle. Direkt renge geçersek kahverengi benim kaşlarım. Saçlarıma gelirsek ben genelde saçımı toplayan birisiyim. Şöyle salan birisi değilim ben. Saçımı böyle toplamıyorum bir kere böyle. Saçımı nasıl topladığımı anlatsam yani. Topuz yok mu düzgün bir topuz? Düzgün topuzum nasıl? Var mı ya düzgün topuz? Yok. Hiç güzel bir şey yokmuş burada da. Neyse ben bulurum. Saçımı. Saçımı bulacağım. Benim saçım. <laughs> Benim gerçek hayatta gözüktüğüm saçım aslında uzun. Hep dağıldığı için böyle salık gözüküyor ama toplu. O yüzden salık görünümlü yapacağım ama öyle topluya benzer bir şey. Saçım böyle, tamam. Rengine gelirsek renk böyle, gayet de böyle. Arkadaşlar bende şöyle bir şey yok ama buralarım böyle maalesef. Şu yanak deden şeyden varsa da var tabii ki. Şundan var ama benim böyle var. Pembe. Saçına toka takıyor musun dersen günlük hayatta şöyle bir toka takarım. Herkes gibi ben de toka takıyorum. Ama böyle kıyafete gelirsek ben genelde şöyle pembe şeyler giyiyorum. Yanlışlıkla giydim. <laughs> Bu ne Allah aşkına? Bu renk değil de şimdi bir düzgün dursun. Şunun gibi bir şeyler giyiyorum genellikle ama şöyle günlük elbise gibi bir şey giyerim ben günlük. Bunun gibi değil de şöyle bir şey falan. Günlük elbise bulalım dersen en günlük bu var.
Ve gözlük takıyor musun derseniz, evet gerçek hayatta da gözlüğüm var. Ve tüm videolarımı hatta gözlükle yapıyorum ama çok da takmıyorum gözü, o yüzden böyle. Tokamı çıkarttım, fark ettiniz. Şöyle bir kolum var mı? Yok. Bu ne bu arada? Ha, bu ne? Mahvetti benim. Ama şuram şöyle olsa olur. Tam güzel olur. Gerçekte böyleyim. Toca Life'daki tenime artık alışıp bu ten yapmayacağım kendi. Ve de ten rengini koyulaştıracağım. Böyle alıştım buna. Çilenin de rengini açacağım. Böyleyim. Aslında bu benim oyundaki karakterim yani, biliyorsunuzdur. Bir video çektim. Ama benim ten rengim buna alışığım ben. Böyle benim tenim. Çillerim. Ben bu çile bayağı beğendim, ücretsiz. Ben böyleyim ama kıyafetimi değiştireceğim. Bakın bu karakter oluşturucu da var. Nasıl yani derdim. Gelmiş. Neden geldiyse saçma sapan. Hediye yerinde yok muydu bu arada bu kıyafetten? Neden? Toca Life'da da böyle gözüküyorum. Havalı. Havalı. Arkadaşlar bu arada bunu neden işlek kıyafetler kısmında koymamış? Bu yüzücü mayosu değil mi? Yüzü, yüzme öğret, yüzme öğretmenlerinin mayosu değil mi yani? Toca Life World'de de böyle gözüküyorum. Evet böyleyim. Ben Toca Life'daki halimi daha çok sevsem oluyor aslında. Ben Toca Life'ı bayağı severek oynuyorum. Size avatarımı göstereyim mi yani? Avatar World'de yani demek istedim. Ve ben bu tacı değil, bu tacı daha çok seviyorum. Ayıcıklı. Ben bir ayıcık hastası olarak ayıcık seviyorum. Bir ayıcık hastasıyım arkadaşlar ben. De şu güneş gözlüğünü de taktım mı ben bittim. Böyleyim aslında. Benim saçlarım gri. Bu gri tonunu çok aradım. Bu arada arkadaşlar size tüm karakterlerimi göstermeden önce bugün bir şey o yani bir şey anlatmam gerekiyor. Buna bakma. Evet arkadaşlar, o karakterlerimi siz benim, benim karakterimi falan boş verin. De. Arkadaşlar size karakter yapımı sunacağım. Karakter yapamayanlar karakter oluşturucusu olunca çok zor oluyor bazıları için. Mesela böyle boyunu yapın. Benim boyum da öyle. Size karakter yapımı sunuyorum mesela. Bu ten rengini unutmuşum. Benim eski ten rengim böyleydi.
Ben direkt kaşını değiştirmiyorum. Neden şu ince kaşı yapmıyorsun derseniz, benim kaşlarım kalın. Ben kalın kaşları seviyorum. Arkadaşlar bu saçın alakası ne bu arada? Şapka neden varsa. Size karakter yapımı sunuyorum işte. Şu Queen'e benzedi öyle. Ama kahküllü yapacağım yine ben de ama. Bu, bu ten rengine en çok kahkül yakışıyor da. Bu ne arkadaşlar? Bu saçı ücretsizler varsa çok güzeldir de. Ücretsiz karakter yapımı da sunacağım. Ama ağzı değil. Neden benim böyle kaşım yaptığımı anladınız mı? İnce kaş sevmiyorum ben. Kalın kaşlıyım. Arkadaşlar bunun alakası ne Allah'ım? Düzgün bir şey yok. Bu ne? Bu ne yani? Bu şapkanı bir uçuyor şapka arkadaşlar. Arkadaşlar şapka karakterin kafasında uçuyor. Dur bu arkadaşlar nasıl bir karakter olacak söyleyeyim mi? Ya bu saç çok tatlı. <laughs> Yeni geldiği için diyorum demiyorum. Bu karakter yapımını sunacağım. Ama ilk öncelikle yeni gelen çocuk paketini satın alacaksınız. <laughs> Böyle olacaksın kesinlikle. Şu tam buralarını biraz kapattım. Ve nedense ben bu kıyafete kafayı taktım. Arkadaşlar hangi elbise daha güzel yoruma yazın bu arada. Bu elbiseyi mi giyeyim yüz abonede? Bak bu sarı elbiseyi mi giyeyim? Yoksa bu yeşil elbise mi, yeşil elbiseyi mi giyeyim? Yorumlara yazın. Ben bu sarı elbise giymek istiyorum. Lütfen yorumlara sarı elbise yazın. Ben sarı elbiseyi daha çok sevdim. Daha güzel. Daha parlak. Arkadaşlar bunun da kıyafeti bu arada ne olacak söyleyeyim mi? Arkadaşlar bunun üzerinde kaka var bu arada. Bakın şu desenine. Desen var üzerinde ama üzerinde kaka var. Bu nasıl bir kıyafet? Çocuklar oynayacak bu oyunu. Toca Boca. Düzelt şu kıyafete. Oyun gerçekten çocuklara uygun kıyafet yapıyor ya. Tövbe estağfurullahım, zühüllahim, Bismillahirrahmanirrahim. Çocuklara uygun kıyafet yapmış ad, oyunu kim yaptıysa. Benim burnum böyleydi. Herkesin burnunu böyle yapıyorum aslında ben de. Arkadaşlar bu, bu da çocuklara uygunsuz gibi geliyor da. Çocuklara en uygunsuzu hangisi göstereyim mi?
Bu. Çocuk bunlar lanetlenir. Ne yapıyor bu oyun? Ben hep bu çili yapacağım. Bu sefer koyu yapacağım. Neden böyle yaptığımı sorarsanız hiç sormayın yorum. Hem yorumlar kısmında kendi videonuza da yorum yazabiliyorsunuz. Nasıl bir şey yaptığımı şimdi soracaksın. Öyle bir şey yaptım. Yani video daha bitmedi. Yalnız şuraya benim de üstümü kapatacağım. Mayoyla geziyorum. Gerçek hayatta bu arada şimdi üstüme bir pijama yapayım. Gerçek hayatta da üzerimde şöyle bir şey var. Pijama var. Ama bu karakterimi hayatta gözlük eklemem. Şu gözlük dışında hiçbir gözlük eklemem. Ben gerçek hayatta zaten gözlüğümü kadar takan birisi değilim. Gerçek hayatta bunun gibi gözüküyorum. Dur üzerime hatta bir pijama giyeyim. Heh, gerçek hayatta böyle gözüküyorum. Şu anda böyle ha. Ya bu ne Allah aşkına. Yanlışlıkla giydim. Şunu giydim. Gerçek hayatta böyle gözüküyorum. Gayet de şirin gözüküyorum bence. Bu benim gerçekteki görünümüm. Ve boyum daha hızlı uzadığı için aslında benim boyum böyle. Tam gerçek hayatta böyle gözüküyorum. Bakma. Yorumlara bir şey yazmanızı istiyorum. Saçınızı, ten renginizi, gözünüzü, ağzınızı, burnunuzu yazın. Tabii ki de bunu Toca Boca oyuncuları yapsa daha iyi olur. Yani Toca Life World. Ya benim kaç tane karakter yapma hakkım var? Bir. Kaç? Dur kaç tane karakter yaptım ben? Biraz da karakter çöpe atacağım bugün. Sizin için yaptıklarımı atmayacağım. Bunu mesela atacağım. Bunu atacağım. Bu ne Allah aşkına? Bu benim arkadaşım ama artık değil. Biraz karakter hakkım kalsın. Bu gerçekteki ben. Colin Gray. Şu, şunu sileceğim, bu çirkin. Tekna görüşürüz. Toka Tekna. Sen kimsin ya? Çıplak kadın. Bu kim? Yok silmem. Silmem. Git. Çirkin zaten. Bir de bunu sileceğim. Ben bu kadar karakter silsem yeter. Video da bitti.